Aşk var şey nasıl? <laughs> Aşk var, evlilik yok. <laughs> Böyle. Niye evet. bunu hocam? Hep onu bak. Hep oradan giriyor. İşte kilo verdi, tamam, para kazandı, kitapları çok satıyor. O zaman neden evli değil? Şimdi evlilik tamamen kadersel bir olay bu bir. İkincisi evliliğin ben bir başarı olduğunu düşünmüyorum. Yani evlilik bence çok güzel bir şey. iyi yürüten insan şaka fakat bir başarı, Niye başarı olduğunu düşünmüyorsun. Başarı gibi, hedef gibi bakılmamalı. Yani tamamen ben duygusal bakıyorum. Hani ben evlenmiş olmak için evlenirsem benim bütün frekansım kirlenir, e, insanlara ne kitaplarda ne seanslarda başarılı olamayacağımı düşünüyorum. Yani bir mantık, bir kurgu e, çerçevesinde olmaması gerekiyor. Çünkü ben manevi bir iş yapıyorum, o yüzden maneviyatımın hiçbir zaman kirlenmemesi gerekiyor. E, o yüzden hep e, çok ruh eşi olan, e, benim gibi manevi, spiritüel konulara en azından yatkın veya en azından anlayabilecek birisi olması gerekiyor... Bir de yani günlük hayat döndüğümüzde şöyle benim hayat. Ben altta kalkıyorum. Sekizde ofiste oluyorum. Gece birde zor bitiyor. Uyandığımda tekrar ofiste oluyorum. Yani çok da fazla böyle evlenebilecek bir durum şu anda yok. Ben, ben buna inanmıyorum. İnanmıyorum. <laughs> i̇nanmıyorum. Bak arkadaş arkadaş evet. konuşuyoruz. O zaman da Nur bana kızıyordu. Hayır diyor sen özel hayatına daha çok vakit ayırman gerekiyor. Hayır ama hepimiz için geçerli bu. Evet. İnsan özel hayatını ne kadar besler ve özel hayatı ne kadar iyi oluyorsa sosyal yaşamda, iş yaşamında da o kadar başarılı oluyor. Evet. Ben buna inananlardanım. Bilmiyorum. Ama şunu so anladım ki böyle bir aşk var. Böyle gözlerim parlıyor falan. Yani o enerji evet. var. Şu anda evlilik yok. Aşk var. Bakalım ne olacak. İnşallah Hadi bakalım hayırlısı. Şey soracağım. Evet. Ee, yine o da bize en çok sorulanlar arasında. Ha. aşk ve kısmet. Kısmet aşma evet. Ee, evlenmek isteyenler, aradığı ve hayalindeki kişiyi yaşamına çekme. çekmek isteyenler, evet. ruh eşim nerede diyenler evet. onlar için de bir ritüel verelim. Yani e, hemen bir tane anlatacağım Okunacak şimdi. dualar okuma, neler, neler, neler yapılması gerekiyor. Ritüel de vereceğim, okuma da vereceğim. Yanlış şunu söylemek istiyorum. İnsanların ilişkilerle ilgili yaptığı temel hatalardan bir tanesi şu. Geçmişi arındırmadan yeni bir ilişkiye başladığımızda hani bilinçaltımızda o korkular, kayıtlar, anılar, kök e, bir takım e, kodlar durduğu için biz yeni ilişkiye farkında olmadan bilinçaltı kanalıyla bunları yansıtıyoruz. Yani, Söyleyeceğim ben bunu anlamıyorum. Geçmişi arındırmak ne demek? Şöyle, Nasıl yapacağım yani? Şimdi biz o? ruhsal hafızadaki anılara ve kayıtlara giriyoruz. Bir geriye dönme tekniğiyle meditatif bir yöntem. Burada çocukluk hiç beklemediğimiz eski anılar, eski ilişkilerdeki bazı sözler, doğum anında başka eski kayıtlar. Mesela orta çağda bir yangın çıkıyor. Sen doğum anında kolektif bilinç ve bilinç altından, bu bir Carl Jung'un bir teorisi ve bugün doğru kabul ediyor. Biz de bunun uygulayıcısıyız. Anıları çekiyoruz. O kadar çok anılar bizim ruhsal hafızamızda bir ki bizi asla bloke ediyor ya. Mesela ben kronik yalnız hanımlarla e, görüşüyorum. <laughs> Üç kere yalnız. evlenmiş, üçünde de şiddet görüyor. Yani diyor ki adamlar başkan hep aynı şekilde şiddet görüyorum. Veya adamlar beni param için kullanıyor. veya beyefenden... Hep aynı kişiyi hayatına çekiyor. Evet, ben değişmediğim için aynı kişiyi çekiyorum. Şimdi bilinçaltı şöyle hareket ediyor. Burada bir kayıt var. Bu benim bilinçaltım. Bu da ona benzer eşleşen insanlar. Yani benim bilinçaltına kayıt neyse ona benzer insan bana geliyor ve gidiyor. Yani bilinçaltı insanları çeker ve iter. Şimdi bu çok önemli. Bunu anlamamız çok önemli. Çünkü ben geçmişi serbest bırakmazsam, o eski anıları temizlemezsem ve dönüştürmezsem çok iyi niyetli bir insanım, niye başıma kötü ilişkiler geliyor? İyi niyetle ilgisi yok. Senin değersizlik problemin var, korkularla ilgili problemin var, ee, geçmişi e, serbest bırakmadın. Bunun dışında yalnızlıkla ilgili yanlış kayıtları bilinçaltına girdin. Veya baban sana şiddet uygulamıştı, o yüzden erkekleri uzak tut diye komut girdin bilinçaltına. Tüm bu komutlar dönüştürülmediği sürece... Blokaj devam eder. Tamam nasıl dönüştürüyoruz? Şimdi ama. biz meditatif yollarla, regresyon ve bilinçaltı dönüşüne bunları yapıyoruz. Geriye dönülmesi ve olayın blokajların ilk oluştuğu anların bulunması lazım. Hı hı. Mesela bunlar bazen rüya yoluyla, bazen meditatif yollarla, geriye dönüş teknikleriyle, bazı hı hı. sorularla ortaya çıkıyor. Birazdan sana minik bir tane yapacağız. Yani Söz yani. verdin. Evet ama hiç öyle sırlı bir şey zaten olmayacak merak e, etme. Seyirciler de aynı anda yapabilir mi? Onlar da evlerinde nokta. ilgili mi yapacaksın? Hayır biz genel ne? yapacağız. Seninle ne? ilgili bazı gerçekler ortaya çıkacak. Yok <laughs> ya. <laughs> Gerçekten mi? Gerçekten ama minik bir şey. Asla hani risk içermeyen bir şey. Güzel olur diye düşün. Uygulamayı da görmüş oldu. Evlerinde yaparlar. Sürprizler şimdi, sürprizler üzerine canlı yayında. Bir kısmetle ilgili. E, aşk ve kısmet açıklığıyla. Evet. Şimdi ben. E, aradığın erkeği ya da aradığın kadını hala bulamadıysan. E, sevgili seyircilerimiz gözünüz kulağınız bizde olsun. Sevgili Tuğçe e, hepimiz için. Ee, önemli açıklamalarda bulunuyor. esma Hüsna'lardan, dualardan faydalanıyoruz. Duanın önemini anlatıyor bize. Ve gerçekten kendi başarı hikayesiyle beraber yol aldı. E, ee, dokuzuncu kitabı değil mi? Dokuzuncu şu, yolda şu anda, Bu güç olan, eşikten gelen güç. Bu sekizinci. E, sekiz. Dokuzuncu evet. kitap yolda. Yolda. O da 2021'de çıkacak. Yani. <laughs> Hani bu arada önünde, bu kitabın adını hiçlikten önünde gelen... saygıyla eğiliyorum. Yani kitap yaz, yazan ve yazmanın Her sene bir tane ne kadar zor olduğunu evet, bilen bir kişi olarak söylüyorum. Gerçekten çok önemli. Bu arada bir cümle söylemek istiyorum. Hiçlikten gelen güç bu kitabın adı. Burada konuştuğumuz benim geçmişteki bir hiçken nasıl istediğim büce kavuştuğumu anlattı. Ve insanları bir hiç olarak kendilerini görüyorlarsa en güçlü halleri aslında hiç olduklarında ortaya çıkar. Bunun üstüne basmak için e, kitabın ismi bu şekilde e, koyuldu. Senin bütün söylemlerin benim için daha kıymetli. Neden? Çünkü Yaşanmış kendi, kendi negatiflerinin Pozitifini hep pozitife çevirmiş bir kişi. Evet. Yani parasızken e, gerçekten okuduğu dualarla esmalarla parayı kendine çekiyor. E, 196 mıydın? 96 96 kilo. 96 kiloyken, <laughs> şimdi kaç kilosun? Şimdi 58. 58 kilo. Yani inanılır gibi değil. Yani. İçinden bir Tuğçe daha çıkmış ve bunu Ameliyat yapmadan Asla yok. Sadece, sadece ve sadece düşünce gücü. ya Çok şey gibi geliyor değil mi? Ben de ilk Tuğçe'yi ekranda gördüğümde mümkün değil dedim. Bak yalan yok evet. hatta günahını da almış olabilirim. <gülüyor> mümkün <gülüyor> değil dedim. Kesin dedim mide ameliyatı olmuştur dedim. Herkes Çünkü öyle dedi, hani evet. 40 kilodan bahsediyorsunuz içinden bir insan daha çıkıyor. Hani nasıl olur diyorsun sonra işte aradaki ortak arkadaşlarımız Nasip'e falan da onunla evet, konuştuk evet. dedi ki Hayır dedi yani hiçbir şekilde. Ve dört ayda verdim. Uzun bir süre değil. Ee, hiçbir şekilde de mide ameliyatı olmadı. Dört ayda sadece düşünce gücünü kullanarak ben hemen dedim Tuğçe gelsin. <laughs> Bize de anlatsın düşünce gücü nasıl kullanılıyor? Evet. Nasıl kilo veriyoruz? Yani özellikle kilo verme ile ilgili programımızın ilerleyen dakikalarında size anlatacağız olumlamaları ama olumlamaları da vereceğim. E... olumlamaları evde yaptıklarında bilinçaltı kayıtları girecek ve zayıflamaya başlayacaklar. Evet. Ama şimdi şimdi neyi verelim? Şimdi şu Aşkın, aşkla ilgili kısmet aşmayı. Kendimize ilgili. çekebilmek için ne yapmamız evet, gerekiyor? İki tane anlatacağım. Birinciyi hemen söylüyorum. Bir hemen istiyorlarsa 100 salavat, 99 besmele, 66 tane ya Allah ismi, 526 tane eşekür, 86 tane ya bedi, 1000 tane de ya hay. Bu Bir zinciri, daha söyleyeceğiz bunları. 100 salavat tek tek çekiyorum. Tek böyle biraz daha vurgulu söylersek çünkü tamam. herkes not alıyordur öyle tahmin 100 100 ediyorum. 100 tane salavat çekiyorum. 100 salavat. Niyet ediyorum. Hakkımda hayırlısı kısmetimin açılması. Ruh eşim kimse onu çekmek diye niyet Evine ediyorum. Emine de not alıyor orada. <laughs> Vallahi alın bunları not alın. Not alın bunları. Evet. Bir daha söyleyeyim 90, 100, salavat. 100 salavat. çektim. Sonra 99 besmele, 66 tane ya Allah zikri, 526 kere eşşekür. Bir şeyler olmadan da, olmaması için veya e, olmadan, siz onları elde etmeden olmuşçasına şükrederseniz zaten oluyor. Diyelim ki hayatındaki eş şu an yok, olmuş gibi şükredeceğim. Veya ruh eşime henüz gelmedi, gelmiş gibi davranacağım. Nasıl yani Allah'ın bana... E... Bu insanı verdiğin için sana şükürler olsun. Varmış, varmış gibi, gibi. davran. Çünkü bilinçaltı kandırılabilir bir mekanizma olduğu için siz eğer bu insan var gibi yaşarsanız onu var zannediyor ve çekmeye ya başlıyor. Bu komik bir şey Komotu değil mi yani? olmayan bu bir şekilde şey... hareket ediyor. Mesela diyelim ki siz şu anda kiranızı bile ödeyemiyorsunuz. Fakat 1 milyon dolarlık bir kaydı bilinçaltınıza girerseniz o 1 milyon doları size çekmek için öyle fırsatla ama kaydın girmesi lazım oraya. Bak, bilinç seviyesinde kalmayacak, bilinçaltına gir. Şu anda dünyayı yöneten başkan olan çok ünlü siyasetçiler iş adamları çok ünlü sanatçılar ve milyon milyar dolarları olan insanlar farkında olarak veya olmayarak bilinçaltı gücüyle buralara geldiler. O yüzden ben bunu bu kadar anlatıyorum. Son ikiyi de söyleyeyim. 86 ya bedi bin tane yahay hay. Eşşekür esmasındayken bunu söylememin sebebi şükür enerjisi artırır. Bir tane bir ritüel var. Bu bizim danışanlar ve takipçiler çok sonuç aldılar. Hemen onu da bir anlatmak istiyorum. Beyaz bir kağıt alacaklar buraya mavi bir kalemle dileklerini gerçekleşmiş gibi yazacaklar. Mesela arabamı aldım, işe girdim, atandım ya da bana geri döndü, evlendim gibi. Yani dileğim gerçekleşmiş ve ben şu an onu yaşıyormuş gibi 7 satır yazıyorum beyaz bir kağıda. Tamam. Ondan sonra yazma bittikten sonra işaret parmağım tarçın oluşturma enerjisi tarçına batırıyorum. Her bir satırı şöyle soldan sağa tarçını o yazdığım cümlelere geçiyorum. Bunu ...sonrasında olumluyorum... ...bu olay olmuş gibi kabul ediyorum... ...ve 21 tane besmele çekiyorum... ...yani hayırlısıyla başlasın olsun... ...besmele ne zaman çekeriz... ...bir şeye girerken, adım atarken... ...21 tane besmele çekerek mürlemiş oluyorum... ...sonrasında... ...dileğimi tüm zamanlara doğru yaşamında kabul ettim... ...bakın ediyorum değil, edeceğim değil... ...çünkü sen edeceğim, gelecek kalıbını kullanırsan... ...bilinçaltı o dileği sürekli olarak geleceğe atar... ...ve o hiçbir zaman gerçekleşmez... ...o yüzden olumlamalarda... ...gelecek zaman kullanılmaz... Ben bunu kabul ettim diyoruz artık. Ve sonrası içine bir tane defne yaprağı, 7 adet de çörek otu koyduktan sonra bunu kapatıyorum ve da saklıyorum. Yazmak daha bir mühürlemek, daha bir oluşturmak, daha bir var saymak oluyor. O yüzden e, zikredebiliriz ama yazadabiliriz. Bir daha tekrar edelim mi onları? Beyaz bir kağıda. Ben beyaz bir kağıda. 7 tane cümle yazıyorum. Dileğim neyse, tek bir dilek için. Atandım, sevgilimle barıştım, evlendim, kısmetim açıldı, işe girdim, e, dileğim oldu, parayı aldım gibi. Ne istiyorsam geçmiş zaman olmuş gibi yazıyorum. Ondan sonrası tarçın oluşturma enerjisi olduğu için işaret parmağım tarçını batırdıktan sonra her bir satıra tarçını şöyle geçiyorum. Yazdım yazılar. yazdım cümlenin üstüne. üstüne geçiyorum. Ondan sonra bu hazırlandı. Ondan sonra 21 kere besmele çekiyorum. Hayırlısıyla başlasın sanki bir olaya adım atıyorum ve start veriyorum gibi. Dileğimi tüm zamanlara doğru yaşamda kabul ettim diyorum ettim diyorum ama artık edeceğim olacak olacak Ediyorum mı diye ettim. şüphe katmıyorum sonrasında içine bir tane defne yaprağı koyuyorum defne oluşturma enerjisinde dileklerde çok önemlidir 7 tane de çörek otu bolluk bereket yayılmayı sevmediği için koyuyorum kapatıyorum odamda saklıyorum yani bu okumayı da yapabilirler genel dilekler için bu anlattığım formülü yapabilirler bunu bir kere mi yapıyoruz yoksa bu e, ritüeli tekrar edilmesi gereken olanın tekrar edilmesi gerekmiyor sebebi şu okumaları tekrar edebiliriz fakat ritüellerde neden tekrar etmiyoruz? Onun artık işe yaradığına, çalışmaya başladığına, enerji yaymaya başladığına inanıyor ve güveniyoruz. O yüzden tekrar etmiyoruz. Oldu biliyoruz. Ritüellerle çok dalga geçen, alay eden insanlar oluyor. Bir minik onu da aydınlatayım. Ya işi işte defne ile çörek otuyla mı olacak? Hadi Esma ailesine tamam. Allah huzuruna çıkıyorum. Yani evet mesela ben de ben, şimdi bak şunu evet, söyleyeceğim. Söyle yani tarçınla oraya mı olacak? Tarçını böyle Hı. böyle yapacağım. Bunu söylerken bak yemin ediyorum burada baloncuk çıktı. <laughs> ben o yüzden özellikle anlattım ki hani değinmiş olayım. Şimdi dualar tabii Allah'ın ismi, ayet, sure olduğu için insanlar sonsuz güveniyor. Tamam. Ritüellere gülenler, alay edenler oluyor. Şunu anlatacağım. Ritüelin kendisi değil orada işe yarayan. Ne biliyor musun? Oradaki bir takım semboller var ya. Mesela sen şimdi bilinçaltına sürekli kayıt giriyorsun. Bak bunu yazdım, bunu okudum, bunu koydum. Bilinçaltı çalışmaya başlıyor. Bilinçaltı diyor ki bak... Oradaki dolaba bu ritüeli gizledi başlıyor kayıt girmeye. Demek ki diyor ki bilinçaltı benim artık ona bu dilekleri gerçekleştirmesi için insanlar, konular, olaylar bir takım fırsat ve şanslar çekmem lazım. Orada senin oraya yüklediğin anlam ve bilinçaltının kayda geçmiş olması sana sonucu getiriyor. Ritüelin kendisi değil aslında. Ritüel oradaki sembollerle sen bir çalışmaya başlıyorsun. Oradaki konu aslında bu. Yani isteyen ritüel yapar, isteyen Esma-ül Lüsna... E, okur e, okumalarıyla devam eder ben ritüellerle esmaları bir arada e, insanlara aktardığım için de bir dönem çok fazla tartışma olmuştu e, bunların bir arada yapılmasında bir sakınca yoktur çünkü sen ne yaparsan yap ritüel dua ne yaparsan yap sonucuna zaten sadece Allah karar veriyor. Peki hangi esma Hüsnalar mutluluğun kapısını aralar? hangilerini daha çok zikretmeliyiz, okumalıyız. Şimdi insanlar genelde mesela senin ismin de önemli bir e, esma. Yanur, e, Nur Suresi. Hani güzellikten bahsettik ya. Şimdi güzellik konusu da bak bilinçaltıyla çok alakalı. Bazı kadınlarla tanışıyorum. Danışan oluyorlar. Görüşüyoruz takipçi. Çok güzeller. Yani çok çok sonsuz güzel. 20 senedir ilişkisi yok. Bak bunu bana hiçbir şeyle açıklayamazsın bilinçaltı dışında. Ama ben sana bilinçaltıyla bunu açıklarım. Neden? Bir ilişki yaşamış bir kere dayak yemiş ve 20 yaşında demiş ki farkında değil bunun bilinçaltına bütün erkekleri benden uzak tut diye komut girmiş. O komut orada duruyor. Şimdi benim bilinçaltına geri dönüp o kaydı bulup gerçekten dönüştürmem lazım ki o insanın kısmet tekrar açılsın. Şimdi diyor ki deniyorum deniyorum olmuyor. Bu iş o şekilde işlemiyor. Denemekle işlemiyor. Korkular, kayıtlar, baba ile olan ilişki, anne ile olan ilişki, eski ilişkiler, doğum anı hiç farkında olmadığımız kayıtlar, anılar bizi yönetiyor. O yüzden çok önemli. Mesela öyle bir şey ki üç kere evlenmiş, üçünün de adamların adı Ahmet. Bak mümkün değil ya bunu uğraşsam olacak. Bak. Ha, bilinçaltı'nda bir kayıt var. Mesela ilk evliğinde Ahmet diye kaydı o kadar sağlam ve kökten girmiş ki bilinçaltı o isim üzerinden çalışıp, çünkü bunu yapabiliyor bilinçaltı, tekrar tarıyor bir Ahmet daha bulup çekebiliyor. Bu şekilde hareket edebiliyor. Mesela yani bir kere hayatımızda sürekli aynı insanları tekrar şey ediyorsa bizimle ilgili. Lütfen bunu kabul edelim. Evet. Yani ben kısmetsizim, ben şanssızım, benim kaderimde yok. Şimdi senin kaderin diye bir şey kesinlikle var. Evet Allah'ın yazdı. Fakat senin çaba sarf edip değiştirmen gereken yani, bu da ayette yazıyor. Çabasına bağlı kıldık diyor ayette çünkü. Öyle bir bölüm de var. O nedenle sen geçmişinle ilgili sorgulamalısın. Kendine sorular sormalısın. Blokajların oluştuğu ilk anlara mutlaka gitmelisin. Seninle ilgili olduğunu kabul etmelisin. Yani benim başıma gelen her şey benimle ilgili. Mesela çok fazla şiddet görüyor babasından çocukken. Çocuklarla ilgili hanımefendi bir sorunlar kaydetmiş bilinçaltına. Tüp bebek deniyor ve sürekli hamile kalamadığını ve son anda tutmadığını görüyor. Bunun sebebi çocukla negatifi yan yana kaydetmiş. Çocukluktan nefret etmiş dayak yediği için çocukken o yüzden hamile kalamıyor mesela veya çocukken babası iflas etmiş diğer diğer Anadolu'da gezmişler çocuklukla sefaleti yan yana kaydetmiş bilinçaltına korkuyor çocuğum olduğunda tekrar sefalet başlayacak hayatını zannediyor bilinçaltı böyle yapar kayıtları o yüzden bizim hayatımızdaki bir blokaj dönüştürülebilir o anlamda rahat olsunlar. Eğer tüp bebekten bahsettin. Programımızın ilerleyen <laughs> dakikalarında evet, çok, çok önemli bir hekimimiz bizlerle birlikte olacak. Kadın hastalıkları ve tüp bebek uzmanı Doktor Serkan Oral bizlerle birlikte olacak.